Bakacağız. Hadi başlayalım. Ee, ilk kiminkiyle başlayalım sence?
Hmm, iki.
Bence bir sen bir ben. İlk kim başlasın?
Taş, kağıt, makas.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Ben başlıyorum. Ee, arkadaşlar ben ilk...
İlk sen hepsini göster.
Ha, sıra sıra göstereceğiz. Ben ilk bunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Dünyanın en güzel kahve yanı bardağı.
Bir aç, aç.
Arkadaşlar çok tatlı. Bakın şöyle mavi. E zaten arkadaşlar kahve yanı bardağı kahveyle içmek için değil, kendim için aldım. Bakın arkadaşlar görünüyor mu mavili bilmiyorum ama şöyle bakın böyle altı tane şöyle küçük küçük bardaklar. Ben çok seviyorum bu bardakları arkadaşlar. Yani böyle küçük şeylere bayılıyorum. Ee, evet ben birinciyi gösterdim. Hadi sen ikinciyi göster. Sen, sen de göster bakalım.
Arkadaşlar ben önce ojemden gö- göstermek istiyorum. En son çok güzel seveceğiniz bir şey var. İşte böyle aylı aylı aylı.
Şöyle.
Ay dedeli falan filan.
Ay şekil içinde ay var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Sürünce çok güzel oluyor.
Sizinle çok güzel oluyor.
Şeffaf olabilir ama ayları çok güzel.
Evet ayları çok güzel.
Yıldız, yıldızlısı da vardı ama ben onu almadım çünkü o böyle ezilmiş, kesilmiş bir şeydi.
Evet.
O yüzden ben aylıyı aldım. Bu da bu arada bu benim.
Arkadaşlar. Hı hı. Şimdi dünyada aldığım en güzel şapkaya geliyoruz. Dın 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 dın. İşte bu arkadaşlar dünyanın en güzel şapkası olabilir. Bakın şöyle. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Böyle şapkalara bayılıyorum. Çok güzel ve gördüğümde hemen aldım. Çünkü böyle şapkalar hep istiyordum arkadaşlar. Evet Reyhan sıra sende. Hatta bununla devam edeyim ben. Videoyu ben bununla devam edeceğim.
Arkadaşlar size göstereceğim çok güzel bir bir şey var. İşte bu. Takma tırnak. Siz bilirsiniz zaten. Bazı görenlerde bunlar vardır.
Takma tırnak istiyordu arkadaşlar Reyhan. Böyle mini mouse'lu. Çok güzel.
Çok güzel. Bir de pembe pembe, beyaz beyaz.
Reyhan evet çok güzel.
Çok güzel.
Ee, arkadaşlar bunu Reyhan ne zamandır zaten istiyordu. Yani e, annem ne istiyor, hep istiyordu böyle. Anne ben de takma tırnak falan istiyorum diye. Ve sonunda bulduk.
Arkadaşlar videomu, bugün videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Arkadaşlar bugün geldik. Ee, aldıklarımız bu kadardı ve bu e, beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.